Tila Yazılım profesyonel seri ürünlerde pivot raporlarla rapor alınabilir. Yalnız pivot raporları almadan önce ZCube DLL'i register etmemiz gerekir Windows'ta. Raporu aldığımızda eğer mesela stok analizini alırken bu şekilde bir hata mesajı alırsak programdan çıkalım. Başlattan çalıştır kısmına cmd yazalım. Programlar kısmında cmd exe üzerinde sağ tık yapıp yönetici olarak çalıştır diyelim. Eğer yönetici olarak çalıştır yoksa direkt çalıştırı tıklayarak çalıştıralım. Evet diyelim. Daha sonra program dizinine gelelim. Program genelde C'nin altına, Pro'nun altına kuruludur. Biz Atila programını profesyonel serisinde çalıştığımız için Atila Pro'ya giriyoruz C'de deyip. Burada reg svr 32 boşluk zcube.dll deyip Enter'a basalım. Ve bu pencereyi kapatalım. Tekrar programımıza girelim. Şimdi analizimizi aldığımız zaman pivot raporumuz alınabilir.